Rengarenk şemsiyenin altına sığınmış genç bir kadın yürüyorken kaldırımda inceden bir yağmur başladı Ankara'da. Sanırsın gökkuşağı inmiş ıssız caddeye. Sonra bir çocuk sesi geldi üst katlardan. Neşeliydi. Sandım ki dünya gülümsüyor. Atlı karınca dönüyor yeniden ve kuşlar su içiyor yalaktan karınlarını ıslatarak. Bir kitaba başlıyorum camın önünde. Ben mi okuyorum, beni mi okuyorum? Dünya devam ediyor dönüp evrilmeye, hep rengarenk bir şemsiyenin altında.
Yirmili yaşlar, akıntıya karşı gitmek gerekliydi. Delikanlılık zamanları, hesap yapılmayan günler. Aşk için aşk ile gidilir, ölmek korkusu bile uzaktı. Kırklı yaşlar, adım atmadan önce düşünürsün, yanlış yaparsan bedel ödersin. Ama doğru isen sonuç alırsın. Artık bildiklerin var, bir mesleğin. Altmışlı yıllar, akıntıya karşı durmak artık faydasız. Ne anlatabilirsin derdini, ne karşına anlayan çıkar. Zaman değişmiş, farkında mısın? Akıntıya karışmışsın.
Aslında yalnızca birer adresmişiz hepimiz. Sevenlerimizin durmadan bulmaya çalıştığı, girişinde durup beklenen bir yalnız kasaba. Belki de yanlış birer yolcuyduk her birimiz. Hep doğru yollardan geçtiğini zanneden. Işıkları söndürüp kapıyı çekip çıkan sonra. Yorgun yılgı atların arasındayız şimdi. Ayaklarımız toprakta, başımız bulutlarda. Dört yanımız çayır çimen sonsuz koşuda.
Bir bebek emiyor işte annesini. Ne kadar mutlu. Çiçeklendi ağaçlar bahçede. Meyveye durdular. Güneş de doğuyor. Her şey yolunda yeryüzünde. Su akacak hep aynı çakıl taşlarından sekerek. Yol yine uzayıp gidecek kıvrılarak yamaçtan. Serçe telaşla uçacak konduğu daldan yuvaya. Yalnız biz değişeceğiz baştan aşağı hepimiz. Sırt çantalarımız ve de kendir heybelerimizle patikalarda olacağız yeniden. Bekle bizi dünya. Bir tek biz değişeceğiz hepimiz. Baştan aşağı.
yirmi altı Nisan iki bin yirmi. Sessizce yaşıyorlar, dertlerini anlatmadan. Nazlı oldu adları, Avatar, Tırmık, Pascal oldu. Evden gideni var, dünyadan göçeni, hastası. Mamağa gireni olmuş gizlice, orada kalanı. Hepsi başka yerlerde, görmediler birbirlerini. Zoro dedik onlara, gamsız, minnoş, sarı pati. Bizler koyduk ama onlar bilmediler adlarını. Bizimle yaşadıklarını söyleriz de, oysa kim bilir hiç konuşmadık. Ama hep konuşuyoruz sandık. Bırakmaz, giderken hep götürürler dünyalarını. Sonra, ah Ümit Enginsoy, onsuz olmaz bu şiir. Yüksel Caddesi'nde gecenin bir yarısı sarhoş, bir heykele çarptı, güldü haline. Bir sokak kedisi sokuldu usulca, bildi onu, girdi koynuna, yaladı sızlayan kolunu.
Daha elli yıl önce küçük bir serçe kadar hürdüm söğüdün gölgesinde. Avuçlarımın arasında hayat, gökte yıldızlar, avluda serili mısırlar gibi çoktular. Peşimde karabaş, tezikmiş buzağı, bakraçta süt, küçük bahçe ve toprağın baş döndüren buğusu, tulumbadan çekilmiş su, suda yıkanan kurbağa. Köy okulu bahçesinde müsamere metni yazıyor henüz yirmi yaşında öğretmen Cemal Baba Yiğit. ellinci yılını kutlamaya hazırlanırken Cumhuriyet. Nasıl da kolaydı, güzeldi her şey tüm canlılar için. Kuzu kulağındaki enden, ağaç elmasından bilinir. Oysa şimdi maske bekler kodlanmış hayatlarımız.
beş Mayıs sabahı. Ölüm yerine yaşamı seçti İbrahim. Gölge gibi süzülerek hayata yeniden. Bizimle kaldı. Hıdrellez günüydü. İnsanın doğum günü kutlandı. altı Mayıs şafağı. Üç fidan anılırken dinmez hasretle gitti. Gitarını okşadı usulca. Değdi tele, gülümsedi, dağa taşa. Tüm yeryüzüne yayılan incecik bir sesti. yedi Mayıs akşamı. Tüm sayıların en büyüğü bir oldu. Tül gibi inceliğin ardına gölge olup uçtu aramızdan, yürüdü gitti. Tüy gibi bir rüzgar geçti odalarımızdan. on Mayıs bugün herkesin bir annesi oldu mutlaka.
on yedi Mayıs iki bin yirmi. Adım silinir yaş kütüklerinden, bırakır giderim herkese vedalaşıp. Serince bir macera olur yolculuk, her şeye yeni başlayan Urfalı muavinle, sen de yanımda taze bir haber gibi. Kent beni istemiyor, gitme desen de kalamam. Bir cinayet işlenmiş, tüm deliller aleyhimde. Sonra deniz, dalgın ve yabancı bir dev, ne anlatır bozkır çocuğuna? O ki şehirleri tepmiş, köylerde aklanmıştır. Sus deniz, başkaca kimleri özlediğimi sorma. Hiç dönemeyecekler düşer aklıma, üzülürüm. Arkamda kimseyi bırakmadan geldiğim bu yerde, sen nasıl bilirsin benim yanlışımı?
İşte döndüm. Ne teklifsizce vurmadan girdiğim kapılar, ne hiçbir pişmanlık duymadan yürüdüğüm yollar, buluşma günleri, takvim yapraklarına not düştüm. İşte döndüm. Yine karşındayım dağlanan kalbimle. Yine meraklıyım ve sen bir yolsun önümde akıp giden, doyamadığım mektuplar gibi, hemen bitecek gibi bir. Bir dağsın, yamacında yağız atları koşturan, kaçaklardan haber getiren, şafakla hücuma geçen, kavgalara oradan giden, tel örgüler gerilen bir dağ.
yirmi altı Ağustos iki bin yirmi. Yarım kalmış bir kitabın ardından bir kitabı yazmaya başlamıştık. Ankara'da akşam oluyordu, yaz bitiyordu. Laterna'da gövdesi geniş ağacın altındaydık. Hepimiz daha gençtik ve bir gazeteci heyecanla yaşıyordu. Gazeteci çok adi olmadan da bunu yapmak mümkün demiş. Sonra okkalı bir küfür savurmuştu tam yerinde, tam yerine. Her an her şey olabilir, durmadan oluyor demiştik birimiz. Bir kitap olacaktı, kapağı, yaprak sayısı, boyutu, rengi belli. Üretmek insanı ayakta ve hayatta tutar demiştik yeminle. Bir de zaten çoktan belli olmuştu. Yazmasak deli olacaktık. Bir kitap yazılıyordu, Ankara yeni sonbaharına yürüyordu. Dört kişiydik Laterna'nın bahçesinde. Ağustos'tu aylardan. Dördümüz dört yana dağıldık. Soluk bir ay bizi gözlüyordu.
otuz bir Mayıs iki bin yirmi. Deklanşöre basılan andır fotoğraf olup bize görünen. Oysa öncesi sonrası vardır. Bir tek kendisinin bildiği. Tetikte parmak heyecanla titriyor. Yakalanamazsa an, göz bebekleri her zamankinden nasıl daha kocaman. Bir anın ömre bedel olduğunu anlattılar bize. Öğrendik. Daha dün gibi çocukluğumuz, bizden genç babalarımız. Dış kapıda bir pansiyon, koridorlarda çınlayan sesimiz. Kaçak girmiş ucuz şarap kokusuna karışan nefeslerimiz. Zaman işte, soluğumuz gibi ince, yaşlı fotoğraf gibi derin. Yatılı akşamlarından pandemi günlerine savrulurken an, öyle keskin bir bıçağın sırtında durup kalmıştık ki şaşkın. İzdeş, sevgili dostum, yoldaş oldu şiirlerime fotoğrafların.